Bazı belgeler sunacağım. Efendim, Samsun Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Ruşeni Barkur yazmış olduğu bir kitapta ne diyor biliyor musunuz? Yıl bin dokuz yüz yirmi altı. Din yok, milliyet vardır diyor. Benim dinim, dinleyin dinleyin, rahatsız olmaya başladınız. Benim dinim benim Türklüğümdür diyor. Bakın, benim dinim benim Türklüğümdür diyor. bin dokuz yüz kırk bir yılında geliyorum. bin dokuz yüz kırk bir yılındaki tarih kitabında peygamberimizle ilgili kullanılan ifadeye bakın. İslam dinini, yüce İslam dinini ne hale soktunuz? Diyor ki kırk yaşına geldiği zaman peygamberliğini ilan ve vatandaşlarını kendinin bulduğu, bulduğu doğru olduğuna inandığı ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davete çağırdı diyor. Ne demek ki peygamberin kendi bulduğu dini? Sayın hocam burada bilir. Bunun, bu ifadenin ne anlama geldiğini çok net bilir. Bir başka husus. Bir başka husus. Diyor ki Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Allah Allah, Kur'an'ı ne zaman Hazreti Peygamber yazdı? Bunlar sizin yazdığınız tarih kitaplarında, ders kitaplarında, yıl bin dokuz yüz kırk bir. Bakın vahiy ile ilgili, vahiy ile ilgili ne diyor bakın. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair, dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelerle karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Şu ifadeye bakın Allah aşkına. Bunları ders kitaplarında okuttunuz. Bunları ders kitaplarında okuttunuz. bin dokuz yüz kırk iki yılına geldiğimizde bakın Matbuat Umum Müdür Vekili, bugünkü basın yayın, oraya da geliyorum, sabret sabret. Diyor ki bakın, gazetelerimizin son günlerindeki neşriyatı arasında dinden bahis bazı yazı, mütalaa, ima ve temennilere rastlanmaktadır. Bundan sonra basın, basın yayın enformasyon genel müdürü yazıyor bu yazıyı. Bundan sonra din mevzu üzerinde gerek tarihi, gerek temsili ve gerek mütalaa kabilinden olan her türlü makale, bent, fıkra ve tefrikaların neşrinden tevakki edilmesi, yani sakınılması ve başlanmış bu kabil tefrikaların en çok on gün zarfında nihayetlendirilmesi rica olunur. Buyurun. Din adına her şeyi yasaklıyorsunuz. Din adına her şeyi yasaklıyorsunuz. C H P'nin Büyük Kurultayı'ndan on Mayıs bin dokuz yüz kırk altıda bakın burada yapmış olduğu olağanüstü toplantısına sunulan grup raporunda neler söyleniyor? Bir dinle ya, dinle kardeşim ya. Diyor ki bir, din işlerini dünya işlerinden tamamıyla ayırmış olan bir rejimde Diyanet İşleri Reisliği gibi bir teşkilatın yer almaması gerekmektedir. İki, Kur'an ve din tatbikatının öz Türkçe olarak tanzim ve tertibi. Kur'an'ın öz Türkçe olarak. Bu ne demek Allah aşkına ya? İlahiyatçı hocamız bilir. Kur'an'ın öz Türkçe olarak okunması. İbadet yerleri Türk'ün geleneğine uygun bir tarzda kullanılarak halk evlerinin ibadet yeri, ibadet yerlerinin de halk evine benzer bir şekilde ifraı. Buyurun. C H P'nin grup önerisi. İbadet usul ve zamanlarının tanzimi, ibadet usul ve zamanlarını Cumhuriyet Halk Partisi mi tayin edecek? Dine müdahaledir bu. Geliyorum. Tabi demokrasiye geçiş zamanı geldiği zaman bin dokuz yüz kırk sekizlere geldiğimizde buyurun dini tedrisat. on yediler komisyonu kuruluyor. Artık halkın karşısına çıkacaksınız. Hesap vereceksiniz. Onun için artık İmam Hatip mekteplerinin kurulması bu on yediler komisyonunda tartışılıyor. Tarihini de söyleyeyim. on altı Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz. Sen çok rahatsız oldun sayın vekilim. Niye rahatsız oluyorsun?
Tansiyonun çıkacak bak, kalpte gideceksin.
Lü- Lütfen sakin dinleyiniz lütfen.
Bakın burada dört artı dört artı dört artı buraya getirdiğimiz zaman komisyonları bastınız. Komisyonları bastınız. Bütün kayıtlarda var. Kendiniz bin dokuz yüz kırk sekizde on sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz. Bu on yediler komisyonunda bakın komisyon ilk mekteplerde ihtiyari olarak din dersleri verilmesini kabul etti. Buyurun. Cumhuriyet Halk Partisi önesinde. Geliyorum, oraya da geleceğim. Onu da söyleyeceğim. Ondan sonra bin dokuz yüz elliye geliyoruz. Okullarımızda ahlak dersi, de, dersleri okutulması isteniyor. Allah aşkına siyaset halkın karşısına çıkma vakti geldiği zaman bunlara teşe-, te-, teşebbüs ediyorsunuz. Bu din, eğer sizin iddia ettiğiniz gibi dinin siyasete alet edilmesi değil de nedir o zaman? Daha geliyorum bakın. Son, son, son bir güne gelin dediniz, yaklaşıyorum. Bakınız on bir Nisan bin dokuz yüz altmış altı Hürriyet gazetesinin manşeti ne diyor? C H P'lilerin son peygamber saydığı İnönü diyor. Ve bu bakın kurultayda oluyor. Demokrasi hocası deniyor. Oradan delegeler laf atıyor. Demokrasi hocası değil, peygamber diyor. Hürriyet gazetesi de manşet yapıyor. Sayın vekilimiz eğer eleştirecek hususlar varsa çıksın bunları bir eleştirsin. Güne geliyorum. Şurada üç dört sene önce C H P'nin genel sekreteri Önder Sav Elmadağ'da hacca gitmek isteyene ne demişti? Ne demişti? Muhammed orada seni bırakmaz. Araplara para mı yedireceksin demişti. O hacca gitmek isteyen o samimi duygu sahibi insanı ne yapmış oldu? Kameraların karşısında bu şekilde azarlamış oldu. Geçmişiniz de bu, şimdiki haliniz de bu. Gelecekte de bir iyilik görmüyorum ben.
Hacıya niyetlendim.
Hacıya mı ne? Boş ver de Araplara para kaptıracağım unutursun.
He. Ne diyeceğim ya? Değil yani yaşım seksene gidiyor. Diyorum ki, ulan bir ayağımız güzel.
Yani bakarsın orada Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Onun için sen gene şey yapma.
Ey ne edeyim ya? İster konuşun, ister